Grubu ilk oluşturduğumuzda 3 doktorduk. Ben, Doktor Gökhan Bey ve Doktor Sara Hanım, benim kulak burun boğaz hekimi arkadaşım aynı zamanda kendisi. Doktor Gökhan Bey ile de aynı şehir hastanesinde çalışıyoruz. 3 kişiyle oluşturduk. Ondan sonra bir ritim sazcı aramıza bir arkadaş aldık. O da bizim Türk Sanat Müziği Koromuz var ayrıyetten katıldığımız. Türk Sanat Müziği Korosu'nda da ritim sazcı olarak çalışıyor. Onu da dahil ettik. O da bir orman mühendisi. 4 kişilik bir gruptuk başlangıçta. Tabii daha sonra sayı arttı. 8 kişiye çıktı. 8 kişiye çıkarken aramıza yeni bir bayan arkadaşımız eklendi. O da aynı zamanda Doktor Neslihan Hanım patoloji hastalıkları uzmanı. Kendisi aynı zamanda ut çalıyor ve solistimiz. Diğer ikinci solistimiz de, daha doğrusu ilk solistimiz Doktor Sara Hanım, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı. Dolayısıyla 4 doktora çıkmış olduk. Saz ekibini biraz güçlendirdik. Yani bu diğer konserde saz ekibimiz güçlendi. Onları da gene bizim Tekirdağ Musiki Derneği Korosu'ndan Nevzat Avcı hocamızın yetiştirdiği sazendelerden oluşturduk onun izniyle. Dolayısıyla 4 doktor, 4 de mühendisten oluşan 8 kişilik bir Fasl-ı Şifa grubunu oluşturduk. Fasl-ı Şifa grubu aslında ilk başta grubun adı yoktu. <laughs> Ondan sonra biz grubun adını oluşturduk. Eskiden müzikle tedavi edilirmiş biliyorsunuz. Edirne'de, muhtelif yerlerde bunların yerleri, müzeleri var hatta. Biz de Tekirdağ'da bu şifa dağıtan bir fasıl grubu olmak istedik doktorlar olarak. Ve isim babası da Doktor Sara Hanım'dır. Teşekkür ediyoruz ona. Güzel de yakıştı grubumuza. Son konserde hakikaten şifa dağıttığımıza inanıyorum biz müzikle dinleyenlerimize. Bundan sonra da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hız kazandık. Bu ikinci konserimizdi. Giderek ilgi artıyor. Biz de bundan dolayı tabii çok memnun kaldık. Ve grup son hız devam edecek. Belki ileride eklenmelerle birlikte büyüyeceğiz. Yavaş yavaş yeni doktor arkadaşlar da eklenecektir grubumuza.
Bu Fasl-ı Şifa grubunu kurduğumuzda ilk arkadaşlarla nasıl başlarız diye düşündük. Hekim olarak tabii çok yoğun çalışıyoruz. Yani çok yoğun tempoda çalışıyoruz. Gün içerisinde poliklinikte poliklinik hizmet verirken işte çok ciddi stres altında çalışıyoruz. İşte ameliyatlar bir yandan. Bundan kurtulmanın bir yolu olmalı. Onun için insanlar, özellikle hekim arkadaşlar tabii bir şeylerle uğraşması lazım. Biz de müziği seçtik. Yıllardan beri müziğin içerisinde böyle işte kavrulup gidiyoruz. Hem stres atıyoruz, hem etrafımızdaki insanları eğlendiriyoruz.
Çok güzel, sıcak, samimi bir müzik ortamında hem hastanede çalışarak hem de müzik üreterek güzel bir birliktelik oldu. Herkese kapıları açık bu anlamda. O yüzden teşekkür ediyorum kendilerine. Bizim çalışmalarımız bu samimiyet içerisinde ve disiplin içerisinde gerçekleşiyor. Düzenli aralıklarla bir araya gelerek belirlediğimiz repertuar doğrultusunda samimi, sıcak, güzel, eğlenceli çalışma zamanları geçiriyoruz. Tabii bunda da bize en çok yol gösteren Tecrübesinden ve samimiyetinden faydalandığımız isim şefimiz Nevzat Avcı. Onun büyük katkıları, emekleriyle bizi yönlendirmesi, müzikal ve kişisel anlamda katkılarıyla bu noktaya kadar geldik. Bu güzel çalışma ortamını aynı şekilde sürdürerek daha güzel çalışmalar yapıp daha güzel konserlerde doktorlar olarak halkla bir araya gelmeyi temenni ediyoruz. Yani genel olarak mutlular çünkü doktorlar genellikle disiplinleriyle bilinen insanlar, hem çalışma hem de yaptıkları şeylerde başarılı oluyorlar genellikle. Bunun yansıması olarak onlar da hem kaliteli bir çalışma hem de güzel bir sunumla eğlenceli bir vakit ve hastane dışında bir ortamda bir araya gelip eğlenceli güzel vakitler geçirdiklerini ifade ediyorlar. Zevk aldıklarını belirtiyorlar. Hatta isteklerde bulunup bu konserlerin devamının gelmesini, çeşitlenmesini arzu ettiklerini dile getiriyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor.